Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, pazar günü yine yeni sistemimiz olasılık kombinasyon kazanç sisteminde yeteri kadar kazanç sağladık. Bir tane maçımız vardı. Onu da zaten bahsetmiştim. Real Madrid maçı yanlış olduğunu söylemiştim. Önce iki buçuk üst tercihi, daha sonra da alt tercihi demiştim. Zaten yoruma da yanlış olduğunu yazmıştım o tahmin. O da zaten geldi. Onu da zaten ister oynayın ister oynamayın demiştim. Diğer tahminlerden de zaten güzel kazançlar sağlandı. Hem canlı bahiste hem de olası kombinasyon kupon olarak da güzel kazançlar sağlandı. iki yüz elli bin üzeri kazanç sağlandı. Onun dışında canlı bahis kazancı ve biliyorsunuz ki iki tane ilk yarı bir buçuk üst gol bahisi de sizlere söylemiştim. Onlar da geldi. Onlarla beraber üç yüz bin üzeri kazanç sağlandı. Şimdi e, olasılık kombinasyon kazanç sistemini bilen biliyor. Bilmeyenler için de zaten her e, videoda anlatım yapıyorum. Öncelikle lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. İki kanalımıza da topluluk bölümüne de beğeni atmayı unutmayın. Oraya da canlı bahis paylaşımı yapıyorum. Yine paylaşım yaptım. O da kazandı arkadaşlar. Nasıl canlı bahisi nasıl oynayacağınızla alakalı açıklamasında yazıyor zaten. O şekilde oynayın. O şekilde oynamıyorsanız hiç oynamayın. Zaten size uygun olacak diye de bir şey yok. Kazanç sistemleri nasılsa bunu ben bilirim ve her seferinde söylediğim gibi kazanç sistemlerini yaratan, yapan kişi bilir. Bu nedenle de dinlediğiniz sürece her zaman kazanırsınız. Ee, önemli olan da her zaman söylediğim gibi yüksek ve büyük kazanç. Biz öyle küçük rakamlarla değil, büyük kazançlarla uğraşıyoruz. Önemli olan da zaten büyük kazanç. Küçük kazancı bulsanız ne olur, bulmasanız ne olur? Zaten ayda yılda bir tutturuyorsunuz. Bizim kazanç sistemlerimizde öyle bir şey yok. Biliyorsunuz ki arkadaşlar burası da bir kazanç sistemi kanalı, normal tahmin kanalı değil. Ben de bir veri bilimciyim. Hiçbir şekilde maç tahminleri herhangi bir oran analizi veya takım istatistik verileriyle oluşmuyor. E, tamamen matematiksel bir yöntemle, benim bir sistemimle bu yaklaşık on üç yılın emeğidir arkadaşlar kazanç sistemleri. Biliyorsunuz ki zaten sadece olasılık kombinasyon değil, Çılgın X bire de iki ayı doldurduk. iki ayı da doldurduğumuzda her gün iki ayın içinde kazanç sağlamadığımız gün olmadı. Zaten canlı bahislerde ne kadar fazla, ne kadar e, iyi ilerlediğimizi görüyorsunuz. Zaten topluluk bölümüne de atıyorum. Öncelikle biraz evvel bahsettiğim gibi beğeni atalım. Beğeniler az. Yani yüz binde kazançsa, bir milyonda kazansak yine beğeniler aynı oluyor. Yani e, emek e, hırsı deniyor bu, bu işe biliyorsunuz ki öyle yapanlara. Yani daha hiçbir şekilde bir tane yorumu beğenisi olmayan kişi e, yorum atıyor. Şu maç nedir diye mesela. Hani öncelikle sen bir kanalı bir abone ol, bir beğeni at, biraz yani bir emek ver kanala.
Ama direkt soru soran da oluyor. E, biliyorsunuz ki yorum olarak da arkadaşlar sadece teşekkürler ya da emek için teşekkürler yorumu kabul ediyorum. Onun dışında herhangi bir şey yazmayın. Zaten biliyorsunuz ki burası maç yorumu kanalı olmadığı için kazanç sistemi kanalı. O yüzden de bu şekilde ilerlemeniz e, her şey herkes için de daha iyi olacak. E, şimdi her seferinde şunu söylüyorum. E, sistemi yaratan bilir arkadaşlar. Yani bir işin ustası nasılsa o işin ustası bilir. Ee, bazı kişiler var, e, bu da devam ediyor. Ben diyor işte on beş yıldır oynuyorum hocam diyor. yirmi beş yıldır iddaa oynuyorum diyor. Yurt dışında da oynuyorum diyor vesaire. Şimdi e, oyuncu olmak farklı bir şey. Bu işin altyapısı farklı bir şeydir. Ben her zaman söylüyorum, maç yorumu çok farklı bir şeydir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben maç yorumundan anlamam. Hiçbir şekilde takımları da bilmem. Bırakın takımları, oyuncu isimlerini de bilmem. Yani dünyaca ünlü futbolculara belki yani bazılarını biliyorumdur, bazılarını bilmiyorumdur. Şimdi bu samimiyetle size her seferinde bunu söylüyorum. Çünkü benim e, bildiğiniz gibi ben veri bilimciyim. Bunun ben altyapı çalışmalarını yapıyorum. Yani e, bir siteye yapıyoruz. Örneğin bahis sitelerini yapıyoruz. Eskiden dünyaca ünlü bahis sitelerinde de elimizden geçti. Yani bu nedenle de e, kazanç sistemlerini e, kendi sistemlerimle yaratıyorum. Ne kadar ben e, kendi sistemleri yaratsam da onlar farklı bir sistem yapar. Ben ona çözüm bulurum. Onlar ona çözüm bulur. Bu şekilde devam eder. Önemli olan da kazanç değil midir? Kazançtır. Zaten bunu da her seferinde başarıyoruz, kazanıyoruz. Bunu da zaten canlı canlı herkes görüyor. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar riske girmeden hiçbir şey yapamazsınız. Bunu her seferinde söylüyorum. Belirli bütçeyle düzenli olarak devam edeceksiniz. Olası kombinasyonun her gün kazanç sağlamasına gerek yok ve bütün maçlarında gelmesine gerek yok. Belirli sayıdaki maç geldiğinde zaten kombinasyon miktarına göre, oynadığınız rakamlara göre yeteri kadar kasanızı da kurtarıyor, kazanç da veriyor. Önemli olan bunun düzenidir ve oynadığınız sürenin toplamıdır. Yani sizle sizin bir ile otuz gün arasında otuz günün sonunda ne yapmışsınız? Bu önemlidir. Örneğin şöyle ahmaklar var. E, pazartesi günü örneğin ayın biri pazartesi günü, pazartesi günü kazanç olmuş. iki yüz yirmi bin lira kazanç olmuş. Salı günü ikinci gün yüz bin lira kazanç olmuş. Atıyorum çarşamba günü üç yüz bin lira kazanç olmuş. Şimdi bunu top, bunu topladığınızda hadi diyelim ki beş yüz bin lira, beş yüz altı yüz bin lira. Şimdi bunun toplamına baktığınızda e, çarşambaya kadar kazanç olmuş. Şimdi perşembe, cuma, cumartesi diyelim ki hadi pazarda diyelim dört gün kazanç olmamış. Daha bırakın dört günü tamamlamayı. Dördüncü gün yani perşembe günü hemen e, şöyle bir şey oluyor. Benim kasam bitti. İşte benim işte e, şu kadar e, ne diyorlar ona? E, şu kadar fazla oynadım. Şöyle yaptım, böyle yaptım. Sıfırı tükettim. Şimdi arkadaşlar bu ahmaklıktır. Şimdi siz dinlemezseniz Üye olduğunuzda yani hiçbir şeyin de sahibi olamazsınız. Ben ne diyorum? Diyorum ki günlük bütçeniz ne kadar? Diyelim ki on bin lira. Bu on bin liraya siz kaç para yapmışsınız? Diyelim ki yüz bin lira yapmışsınız. Siz bu yüz bin liranın doksan bini zaten o günü kazanmışsınız. Bu pazartesiye yazılır. Salı günü. Salı günde kazanç mı oldu? Yine aynı on bin lirayla oynuyorsunuz. Çarşamba mı? Yine aynı on bin lirayla oynuyorsunuz. Bırakın üç günü, bırakın bir haftada kazanç olmasa siz zaten toplamda dört yüz beş yüz bin lira kazanmışsınız. Bu ne kadar da üç gün, dört gün diyelim ki belirsiz bir şekilde kazanç olmasa yani tamamen bu ahmaklıktır. Kazanç olmadığında düşünün, ertesi gün yine kazanç olacaktır. Siz aynı bütçeyle devam ettiğiniz sürece toplam sizin kaybınız ne olmuş oluyor? Yine aynı on bin, on bin, on bin olmuş oluyor. Ne oluyor? Kalan yine kasa aynı, yani dört yüz bin, beş yüz binden eksilen bir kasa oluyor. Yine sizin e, cebinizden çıkmamış oluyor. Ama ne yapıyorlar? Pazartesi günü iki yüz on bin lira kazanç olmuş. İşte e, salı günü, ikinci günü işte yüz on bin lira kazanç olmuş. Çarşamba günü üç yüz bini geçmişiz. Ne oldu? E ben tamam oynadım, kazandım. E sonuç? İşte ben on bin on bin oynadım kuponlara. Yani böyle bir saçmalık var mı? Yani bunu ben her seferinde anlatıyorum. Dinlemeyecekseniz hiç üye olmayın, hiç gelmeyin. O yüzden de bunu her seferinde söylüyorum. Ha dersiniz ki ben olasılık kombinasyona değil de Çılgın X bir e, üyeliklerine gireceğim, devam edeceğim. O farklı. Biliyorsunuz ki Çılgın X birde her gün kazanç sağlıyoruz. E, zaten düzenli bir şekilde size söylediğim gibi günlük bütçeniz ne kadarsa o bütçeyle devam ediyorsunuz. Zaten canlı bahislerde de her gün kazanç oluyor. E, zaten şu ana kadar canlı bahiste kazanç olmadı bir gün olmadı. Zaten biliyorsunuz ki son üç yılın en iyi canlı bahislerinden çıkan en iyi liglerden oluşan sistemi yarattık. Zaten bu sistem doğrultusunda da zaten ciddi kazançlara ulaştık. Ulaşmaya da devam ediyoruz. Şimdi e, olasılık kombinasyon kazanç sistemimizden bugün yine sizlere, e, bugün de biliyorsunuz ki arkadaşlar yirmi Şubat Salı. Bugün sizlere yine dokuz tane tahmin var. E, bu dokuz tane tahmin e, olasılık kombinasyon kazanç sistemi doğrultusunda oynuyorsunuz. E, dinlediğiniz sürece bir de yine söyleyeyim, her zaman kazanırsınız. Ee, çok mesaj gelmiş. iki yüzün üzerinde kazandığına dair mesaj gelmiş ee, YouTube kanalına. Şimdi e, dinlerseniz kazanırsınız. Yani iki yüzü geçtiyse benim için iyi bir şey bu. E, çünkü o iki yüzün üstündeki kişi aynı şekilde dinlemiş anlamına geliyor.
Bu nedenle de e, olasılık kombinasyon sistemini şimdi yine anlatacağım. E, aynı şekilde oynayın. Şimdi biliyorsunuz ki bugün fazla tek maç olmadığı için şu anda iki tane M B S iki, üç tane de tekli maçımız var. Onun dışında maçlı M B S'ler üç e, maçlar var. Yani üçlü M B S var. Şimdi dokuz tane tahminimiz var. Bu dokuz tane tahmini sizlere söyleyeceğim. Ee, şimdi olasılık kombinasyon nedir arkadaşlar? Belirli sayıdaki maçı birbiriyle kombin etmek anlamına geliyor. Biliyorsunuz ki yeni e, sistem başladı. Bütün sistemler devamlı değişiyor. Çünkü iddiada değişiklik olduğu sürece ben de değişimi sağlıyorum. Yine kazanç sağlıyoruz. Onlar istediğini yapsın. Yine kazanç sağlıyoruz. Yani bir çözümünü buluyorum. E, sizlere de her zaman kazan, e, kazandırıyorum. E, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Şu ana kadar e, yani kazancı bile hak etmeyen e, kişileri tanıyorum. Yani gerçekten kazanç sağlamasını istemedim. Üye ama yani yapacak bir şey yok. Gerçekten kazanç sağlamadığım insanlar bile büyük kazandı. Ee, gerçekten kazanç sağlamasını istemediğim kişilerde yani e, her zaman yardım ettiğim kişiler bile şu anda mesela e, hiç arkasına bakmadan gidiyor. Neden? Kazanç sağlamış. Yani ben her zaman söylüyorum şunu da yine tekrar edeyim, aklıma geldi. Para her zaman lazım. Yani ne kadar yaşayacağınızı bilemezsiniz. Bir bakmışsınız ki yüz milyon dolarınız var. beş dakika sonra da ölmüşsünüz. Bu nedenle de hani her zaman bunu söylüyorum. Para her zaman lazım. Düzenli şekilde devam edin ve her zaman diyorum ki size saygılı olun. Kendinize, hayatınıza, eşinize, dostunuza, herkese. Çünkü yarın bir gün uzaklaştığınızda sizden saygıyla bahsederler. Ölseniz bile. Bu önemlidir. Ama bunu gel gelelim çoğu kişi yapmaz, yapamaz. Bir sinir anında e, kim kimin ne yaptığı belli değil dünyada. Neyse. Şimdi olasılık kombinasyon sisteminde arkadaşlar on tane pardon dokuz tane tahminimiz var arkadaşlar. dokuz tane tahminimiz olasılık kombinasyon kazanç sistemi. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi belirli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. Şimdi bu kombinasyonun sıralaması falan vesairesi yok. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şöyle yapıyorsunuz. Kombinasyonları e, seçiyorsunuz. Şöyle iki tane seçiyorsunuz. Bir tanesi farklı seçiyorsunuz. İki tane seçiyorsunuz. Bir tane farklı seçiyorsunuz. Yani her ikiliyi kullanıyorsunuz ve aynı şekilde e, dörtlü kombinasyon yaparsanız da her üçlüyü kullanarak bir tane farklı olacak şekilde kombinasyon yapıyorsunuz. Bir tane yine örnek vereyim anlamayanlar. Arkadaşlar örneğin birinci, ikinci maçı seçtiniz. Alttan atıyorum beşinci maçı seçtiniz. Sırayla yukarıdan aşağıya sıralayın birden dokuza kadar. Birinci, ikinci maç, beşinci maç. Ne oldu? Üçlü kombinasyonunuz oldu. beşi çıkardınız, bir iki yine duruyor yerinde. Ne yapıyorsunuz? altıyı seçiyorsunuz veya yediyi içinden farklı bir tanesini seçin, fark etmez. Şimdi buradan iki tane kuponunuz olmuş oldu. E bir tane daha seçin farklı, alttan bir tane daha seçtiniz. Atıyorum dokuzuncuyu seçtiniz. Bir, bu ne oldu arkadaşlar? üç tane üçlü kombinasyonunuz olmuş oldu. Şimdi bu üstten birinciyi kaldırdınız. Ne yaptınız? üçe eklediniz arkadaşlar. iki yine sabit duruyor. Aşağıdan yine e, seçtiğiniz aynı maçları seçebilirsiniz. Bu şekilde de her seçtiğiniz maçı kombinasyonu değiştirerek ve e, aynı maçları kullanmadan bütün maçları kullanarak kombinasyon yapıyorsunuz. Bunun e, devam ettirerek de e, eğer daha çok riskli olsun derseniz de daha çok oranlı dörtlü kombinasyon yapabilirsiniz. Bugün zaten tavsiye miktarı bin beş yüz T L, üçlü ve dörtlü kombinasyon önerim var. İster elli bin kasayla oynayın, ister yüz bin kasayla oynayın. E, gördüğünüz gibi e, yaklaşık otuz bin kasayla e, üç yüz bin kazanç yaptık. Biliyorsunuz ki ilk paylaşımda da yaklaşık altmış bin kasayla da bir milyon yüz bin lira kazanç yapmıştık. Bugün de yaklaşık yetmiş bin kasayla tahmini olarak e, beklentim sekiz yüz bin ve üzeri kazanç bugün için. Bu şekilde kombinasyon e, yapabilirsiniz. Şimdi e, toplamda dokuz tane tahminimiz var. İlk maçımız saat e, on bir sıfır sıfırda Kawasaki karşılaşması arkadaşlar. Taistan'la on birde. Bu maç iki buçuk üst. Bu arada daha önceki e, bahsettiğim gibi e, canlı oynayın. E, canlı nasıl oynayacağınız topluluk bölümünde var. Nasıl oynamak isterseniz ilk yarısını o şekilde oynayın. İkinci yarısını aynı şekilde oynayın. Yani e, canlı bahis kurallarına göre oynayın. Topluluk bölümünde yazıyor. Ne dedik arkadaşlar? Kawasaki Taistan karşılaşması iki buçuk üst dedik saat on bir sıfır sıfırda. Onun dışında arkadaşlar toplamda e, diğer karşılaşma yine on birde arkadaşlar. Melbourne karşılaşması Western United'la, o da iki buçuk üst, pardon iki üç gol karşılaşması o da. İkinci maç. Diğer karşılaşma arkadaşlar saat on dört sıfır sıfırda Tor-, Torneirense U yirmi üç arkadaşlar. Sporting U yirmi üç ile ee, o da arkadaşlar yirmi üç yaş altı iki buçuk üst. Diğer karşılaşma arkadaşlar on sekiz sıfır sıfırda C D Matra U yirmi üç yine Farense ile U yirmi üç karşılaşıyor. iki buçuk üst karşılaşması. Diğer arkadaşlar Lezna karşılaşması saat sekizde Lezna G K T Tici ile karşılaşıyor arkadaşlar. Lezna, G Lezna karşılaşması G K S Tici. Bu da arkadaşlar iki üç gol. Bu da iki üç gol. Diğer karşılaşmaya da bakalım. Şimdi çok pardon. Bizde diyor.
Bazı maçları genel olarak e, yapmışız da o yüzden. Ne dedik arkadaşlar? E, Legna karşılaşması dedik. Y K S Ticni ile karşılaşıyor. Ticni ne dedik o? Polonya birinci ligmiş o zaten. Ne demiştik ona? iki üç gol. Ee, diğer karşılaşma arkadaşlar Manchester City Brentford karşılaşması yirmi iki otuzda. O da iki üç gol karşılaşması. Diğer karşılaşma arkadaşlar yirmi iki kırk beşte Dover Alban City karşılaşması iki üç, iki buçuk üst yirmi iki kırk beş. Inter Atletico Madrid yirmi üç sıfır sıfır arkadaşlar. O da iki buçuk alt karşılaşması ve son karşılaşma P S G Dortmund karşılaşması da yirmi üçte, o da iki buçuk üst. Bunlar arkadaşlar bahsettiğim gibi olasılık kombinasyon kazanç sisteminden dokuz tane aynı şekilde maç. Ne yapabilirsiniz başka? Sistem sekiz dokuz misli yapabilirsiniz. Atıyorum riske girmek isteyen on bin liradan sekiz dokuz oynayabilir. dört yüz elli altı bin lira toplamında veriyor eğer tabii ki gelirse. Kombinasyon yapmak isteyen tabii ki benim söylediğimin dışında, kombinasyon dışında kendini de kombine çıkartıp yapabilir arkadaşlar. Bu şekilde, ama tabii ki benim söylediğimin dışında yapın. Kazanç sistemlerine uygun oynadıktan sonra bunu gerçekleştirin. Toplamda zaten tahminleri de sizlere ilettim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki kazanç sistemlerinde aynı şekilde aynı hızda devam ediyoruz. Bu arada aylık üyelikte cuma günü son. Biliyorsunuz ki aylık üyelikleri de e, ne yapıyorduk arkadaşlar? Bir aylık satın alabiliyordunuz üç haftalık fiyatına, yani bir hafta indirimli. O da cuma günü son. Bunu da e, tekrardan söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar çılgın e, X bir üyeliğimiz var. Şu anda e, hafta sonunda full çektiğimiz, aynı şekilde diğer e, seviyelerle e, herkese yine kazandırdığımız çılgın X bir üyeliğimiz. Arkadaşlar çılgın X bir üyeliğimizin seviye biri haftalık yirmi bin T L. O da arkadaşlar başlangıç on bin T L, ilk günden de on bin T L şeklinde e, arkadaşlar aynı şekilde e, değerlendirme yapabilirsiniz, üye olabilirsiniz. Bunun içeriğinde on tane kombine kupon var. Onun dışında ilk yarı ve M S tahmini ve skor tahmini yüksek çıktığı zaman atılıyor. Onlara da oynuyorsunuz. Onun dışında da basketbol canlı bahisi de dahil arkadaşlar futbol dışında. Seviye birde Çılgın X birin seviye birinde bahsettiğim gibi haftalık yirmi bin T L'den yararlanabilirsiniz. on bin T L baştan ödeme yapıp ilk günden de on bin T L devam edebilirsiniz. Şöyle oluyor. Örneğin ilk günden kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Kazanç sağlamasınız da ekstra kupon gönderim sağlanıyor. Ödemenizi yine yapıyorsunuz. altı günde aynı şekilde sizlere ekstra eğer herhangi bir bu durumda zaten toplulukta da verdiğimiz gibi ekstra gol kuponu diyoruz. Onu da paylaşıyoruz arkadaşlar. Dün örneğin iki tane kuponumuz vardı. Bir tanesi ilk yarı bir buçuk üstün geldi. Bir tanesi gelmedi. Ekstra gönderdik. Yine kalan ödemelerini üyeler gönderdi.
Ne yaptık? İki tane ilk yarı bir buçuk üst gönderdik. Hem tek tek oynuyorsunuz hem ikili şekilde. Ne oldu? İkisi de geldi. Yani ekstra olarak gönderiyoruz. Ondan da zaten herhangi bir şey bir şey talep etmiyoruz. Sadece o günün kasası ve e, tamamen ödemeniz çıkması amacıyla. Şimdi arkadaşlar seviye iki var arkadaşlar. Seviye iki de zaten bir ay, bir buçuk aydır zaten sizlere devamlı paylaştığım topluluk bölümüne de daha yeni canlı bahis, yine Çılgın X birden canlı bahis attık. O da kazandı. Çılgın X birin seviye ikisi arkadaşlar haftalık on bin T L. Onda da beş bin ödeme yapıp beş bin T L'de ilk gün kazançtan aynı şekilde ödeme yapabilirsiniz. Kazançtan olmasa bile size ekstra gönderilen kuponlardan da zaten kazancınız çıkıyor. Bu şekilde üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bunda da arkadaşlar beş tane kombine kupon var. beş tane kombine kuponun dışında futbol ve canlı bahiste aynı şekilde devam ediyor. İlk yarı M S skor bahisleri de yüksek çıktığı zaman atılıyor. Onlara da biliyorsunuz zaten sizlere de paylaşıyoruz. Onlara da bin T L ile on bin T L arası oynuyorsunuz bütçenize göre. Son olarak arkadaşlar yavaş yavaş devam etmek isteyenler için Çılgın X birin seviye üçünü açtık biliyorsunuz ki. Seviye üçte haftalık iki bin beş yüz T L'den devam ediyor. Ondan da yararlanabilirsiniz. Onda da bir adet kombine kupon var. Onda da arkadaşlar üç tane canlı bahis gönderim sağlanıyor. Bu şekilde de e, yararlanabilirsiniz. E, bunu da zaten biliyorsunuz ki yavaş yavaş devam etmek isteyenler için e, seviye üçü açtık. Onun dışında biliyorsunuz ki arkadaşlar yine rekor kazancı ulaştığımız hafta sonu çılgın oran var. Çılgın oranda zaten biliyorsunuz ki yirmi T L ile yüz T L arası oynanıyor. E, kombine kuponları da zaten e, yüksek oranlı kombine kuponlar oluyor. Oynuyorsunuz, e, işinize gücünüze bakıyorsunuz. Zaten her seferinde söylüyorum, çok fazla kupon var, bol kupon var e, çılgın oranda. O da haftalık kırk bin T L. Yüksek oranlı olduğu için bazen bir kupon geliyor yetiyor. Bazen de işte hafta sonu gibi çok fazla kupon geliyor. Çok fazla kazanç sağlanıyor. Toplamda yine iki milyon üzeri kazancı geçtik çılgın oranda. E, pazar e, geceyi de dahil ettiğimizde iki milyon kazancı geçmiş oldu çılgın oran. E, çılgın oranda zaten beş gün biliyorsunuz ki kazanç olmadı. Her seferinde söylüyorum, sabır işi. Sabrettiğiniz sürece, devam ettiğiniz sürece önemli olan yüksek büyük kazanç. Ben bunu her seferinde söylüyorum. Yani istediğiniz kadar e, çabalayın. İsterseniz ömrünüzün sonuna kadar çabalayın. Böyle oranlarla böyle kuponları tutturma ihtimaliniz yok. Ama gel gelelim bunu bazı insanlara anlatamıyorsunuz. Düzenli oynayacaksınız. Bugün değil yarın kazanın. Ama düzenli oynayın. Bir ay içinde zaten kesin yüzde yüz kazanç sağlıyor. Önemli olan zaten bir ay boyunca aynı hızda aynı şekilde devam etmeniz. Bir bakmışsınız aynı e, geçen e, geçtiğimiz hafta yani dün E, ne oldu? Yeni üye olan kişiler gelir gelmez kazanmış oldu. İşte ben de bundan bahsediyorum. Bazen e, o şekilde gelir gelmez kazanırsınız. Bazen bir hafta sonra kazanırsınız ama çılgın oran büyük kazançlar için e, her zaman e, herkese e, derdine çare oldu. O yüzden de çok büyük işte kredi borçları olan, çok büyük ödemeleri olan, işte evlenecek olan vesaire herkese çok çare oldu. E, gel gelelim bunun hiçbir şekilde e, çok e, kişi de vardı. Şimdi kimseye haksızlık olmasın. Hiçbir zaman da kimseye haksızlık yapmadım biliyorsunuz ki. E, nedir? Çılgın oranda yüksek kazanç sağladığı zaman ne diyorum? Ya işte en azından jest olsun. üç aylık üyelik alın. Bazıları diyor ki ben niye üç aylık ödeme yapayım? İşte bazıları diyor niye işte ben işte jesttir. Sen yüksek kazanç sağlamışsın. Tabii ki karşı tarafa. Sonuç itibariyle sen zaten üyelik alıyorsun. Ben bana ekstra bir şey ödemiyorsun zaten. Ben bunu jest olarak yapan çok kişi var. Onlara da teşekkürler. Bu da farklı bir şeydir. Farklı anlama gelir ama gel gelelim çoğu kişi de bunu anlamaz. E, ne olur kazanç sağladığı zaman arkasını dönüp gider. E, bunu da yapan biliyorsunuz ki çok kişi oldu. Ee, önemli olan her zaman söylediğim gibi düzenli devam etmek ve e, ne kadar kimse yaşayacağını bilemez, ne zaman para lazım olacağını bilemez. Düzenli bir yerden gelir gelmesi gerekiyor. Son olarak biliyorsunuz ki arkadaşlar çeviri sistemine yine başladık. Çeviri sistemimiz nedir? Ee, çılgın oranın canlı bahisin seviye birin çeviri sistemi, canlı bahis çeviri sistemi. Onda da şöyle yüz beş bin kasaya elli bin e, üyelik ücreti, iki yüz on bin kasaya da yüz bin çeviri ücreti şeklinde, yüz beş bine sekiz yüz binle aynı şekilde iki milyon arası kazanç canlı bahiste. Onun dışında da aynı şekilde iki yüz on bin T L'ye de iki milyonla beş milyon arası kazanç sağlanıyor. Zaten daha önceden de bunu aynı şekilde kanıtladık. Aynı şekilde paylaşımlarda, canlı bahislerde de kazandık. Görüyorsunuz zaten sadece on beş bin liraya altmış bin lira, yetmiş bin lira kazanç sağlatıyoruz. Bir de yani şunu şöyle düşünün. elli bin, yüz bin kasayla oynadığınızı düşünün. üç beş tane maçı kazandığınızı hayal edin. Zaten bu kanıtlı topluluk bölümünden de kontrol edebilirsiniz. Çeviri sistemine de aylık sadece bir kere katılabiliyorsunuz. Örneğin bu hafta katıldınız, bir dahaki hafta katılamazsınız. Hangi gün katıldıysanız bir dahaki ayın o günün ertesi günü katılabilirsiniz. Örneğin ayın beşinde katıldınız, bir dahaki ayın altısında katılabilirsiniz. Bu şekilde sadece ayda bir kere çeviriye katılabilirsiniz. Onun dışında da zaten diğer üyeliklerden de yararlanabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, tüm bilgileri zaten verdim. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Evet, Telegram, Instagram linkinden üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin. Her seferinde söylüyorum, binlerce videomuz var, binlerce kanıt videomuz var. Soracağınız zaten bir şey yok. Her videonun gerçekliğini bir öncekinden kontrol edebilirsiniz, izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. İnanılmaz büyük kazançlar sağlattık geçmişte. Yenide de aynı şekilde. E, topluluk bölümünde inceleyin. Aynı paylaştık, daha yeni paylaştık, kazanç sağladı. E, yani hepsine bakın, son bir hafta, son bir ay, son bir yıl, son iki yıl. Hepsine bakın, kazançları görün. Her seferinde söylüyorum, inceleyin. Soracağınız zaten bir şey yok. O an hazırsınız, üye olacaksınız. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Bilgilendirmeden sonra aynı şekilde tahminleriniz, o günün tahminleri atılıyor. O günün tahminlerinin dışında da bütün herkese aynı anda gece otomatik olarak on iki ile altı arası tahminleriniz otomatik gönderim sağlanıyor. Düzenli şekilde bütçenizi ayarlayıp atıyorum bir haftalık üyelik aldıysanız bir haftaya bölüp düzenli oynuyorsunuz. Başka bahis yapmıyorsunuz. Oynuyorsunuz. Kuponlar gece gönderildi. Gece oynadınız, kapattınız. Takip bile etmeyin. Akşam bakın maç bitim saatine sekizde mi bitiyor? sekizde girin bakın ne olmuş ne bitmiş. Veya gece kontrol edin. Yeni paylaşım geldiğinde bakın, çekin. Kalanı aynı şekilde e, bütçeniz ne kadar günlük, o bütçe kalsın kasanızda, onu oynayın, kapatın. Bu şekilde de düzenli günlük e, hangi gün ne kadar kazanç sağlamış, hangi gün ne kadar kaybedilmiş, ona göre de düzenli şekilde bunu e, yazın veya zaten bellidir. Bu nedenle de düzgün şekilde devam ettiğiniz sürece, bu şekilde devam ettiğiniz sürece önemli olan üyeliğinizin sonundaki zaten kazançtır. Ona baktığınızda istediğiniz kadar atıyorum on beş günlük üyeliğiniz var. Bir hafta kazanmışsınız, bir hafta kaybetmişsiniz. Bunun hiçbir önemi yok. Bir hafta ne kadar kazanmışsınız? Önemli olan odur. Üyeliğinizin sonuna kadar da kazandığınız rakama baktığınızda atıyorum bir ayda size on beş günde pardon ne kadar getirmiş? Diyelim ki iki yüz bin lira getirmiş. Önemli olan budur. Yani sizin o haftaki kaybınızın bir önemi yoktur. Yeter ki siz aynı hızda devam edin. Yani üye arttırmayın. Aynı hızda devam edin. Bütçeniz, günlük bütçenizin dışına çıkmayın. Önemli olan da budur. Bu da bir çok önemlidir. Bunu yapamayan çok kişi var. Yapamayan da her zaman kaybediyor. İşte bunu da her seferinde söylüyorum. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.